Şehitlerin diyarısın, Medine'nin baharısın, gönlümün ahuzarısın. Selam sana Uhud dağı, gönlümün ahuzarısın. Selam sana Uhud dağı, selam Cebeli Uhud'um. Gece hep sensiz uyudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Hamza'nın kanı taşında, acısı var gözyaşımda. Yoruldum yolun başında. Selam sana Uhud dağı. Yoruldum yolun başında. Selam sana Uhud dağı. Selam Cebeli Uhud'um. Gece hep sensiz uyudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Sende bir hatıram kaldı, onu geçen yıllar aldı. Bu gönlüm yine daraldı. Selam sana Uhud dağı. Bu gönlüm yine daraldı. Selam sana Uhud dağı. Selam sana Cebeli Uhud'um. Gece hep sensiz uyudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Muhammed'in sevdasısın, sen dağların atasısın. Hamza'nın hatırasısın, Selam sana Uhud dağı, Hamza'nın hatırasısın. Selam sana Uhud dağı, selam Cebeli Uhud'um. Gece hep sensiz uyudum, sensiz bitmez hasretimi. Ben de içtim yudum yudum, senin bitmez hasretini. Ben de içtim yudum yudum. Selam Cebeli Uhud'um, gece hep sensiz uyudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum. Senin bitmez hasretini ben de içtim yudum yudum.